Yeni bir çözüm videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Xiaomi'nin görüntüde de gördüğünüz Vacuum Mop Pro 2 robot süpürgesi ile ilgili bazı tüyolar vereceğim. Özellikle harita kaydetme, haritalandırma, akıllı harita kavramları üzerinde duracağız. Bununla ilgili birçok video araştırdım, gördüm ama geneli çok büyük bir kısmı Mop Pro üzerine. Bu Mop Pro 2 modeli ne farkı var, ne gibi farkı var derseniz çok benzer yanları tabii ki var. Bütün marka ve modeller için geçerli bu. Ama özellikle çekilen videolarda büyük bir fark var. Kenarları süpür modunu açarsanız haritalandırmayı yapacaktır diyen arkadaşlarımız var. Mop Pro için doğrudur. Ama Mop Pro 2'nin Mi Home uygulamasında böyle bir seçenek yok. Yani kenarları süpür modu yok. Arkadaşlar uzatmaya gerek yok. Şöyle bir şey var. Birincisi hemen göstereyim. Haritalandırmayı yaparken aniden duruyor ve haritayı siliyor. Böyle bir sıkıntımız var. Bunu ben başka kişilerden de duydum, gördüm ve okudum. Bunu engellemek için yapacağımız şeylerden bir tanesi bunun gibi saçakları olan halılarımızı kesinlikle kaldırıyoruz. Temizlik yaptığınızı düşünün veya taşındığınızı düşünün. O şekilde halılarımızı kaldırıyoruz. Koltuklarımızın kesinlikle alt kısımlarını ölçelim veya masalarımızın veya sehpalarımızın veya benim aklıma gelmeyen evinizde alt kısmı boş olan ama 10 santimden kısa olan ürünlerin tamamını altına herhangi bir destek koyarak, geçici olarak herhangi bir destek koyarak yükseltiyoruz. Şegi halı tarzında kabarık, tüylü halıları kesinlikle kaldırıyoruz. Bakın bu kısım çok önemli. Kaldırıyoruz. O bölümün haritasını çizdikten sonra tekrar halılarınızı geri yerinize koyabilirsiniz. Şimdi bir önemli tüyo da şu. Zaten mobil uygulamasında da yazıyor. Bu haritalandırmayı yapabilmesi için şarj istasyonuna otomatik olarak getiriyoruz. Şarj istasyonu tabii ki fişi takılı olacak. Otomatik olarak ilk başta şarjı doldu. 99-100 civarına geldi. Temizliği başlat diyoruz. Temizliği başlattıktan sonra bütün bu evde yapmamız gerekenleri yaptıktan sonra sandalyeleri kaldıracağız. Saçakları olan halıları kaldıracağız. Şegi halıları kaldıracağız. Gereksiz sürekli takıldığı aparatları kaldıracağız.
Kendisi her yerin haritasını çizdikten sonra şarj olduktan sonra devam edeceğim diye bir ses verecek ve şarj istasyonuna geri dönecek. Döndükten sonra şarj olacak. Tamamen şarj olup tekrar evin geri kalanını bitiriyor. Bitirdikten sonra yaklaşık %30, %40 kadar akıllı haritayı hafızasına atıyor. Bir dahaki sefere yine 99 yüzlere kadar şarj ediyor kendini. Yine bu işlemi yapmak için yola çıkartıyoruz. Yine takılacağı hiçbir şey olmayacak. Düzeneyi tekrar kuruyoruz. Halıları kaldırıyoruz. Takılacağı bütün eşyaları, 10 santimden kısa olan boşluklu baza yatak, koltuk ve benzeri şeyleri de yükseltiyoruz. Yine harita çizmesi için bekliyoruz. Bu sefer de %70 civarı, hatta üstüne de çıkabiliyor. Yine çizip yine şarj bölümüne geliyor. Kaldıysa bir daha şarjını doldurup o kalan kısmı da hallediyor. Ve üçüncü kez de sadece bu ilk iki defada karanlık bölüm olarak kalan halı köşeler olabilir, bir şeyin altı olabilir, akşam yapıyorsanız ışığı göremediği yerler olabilir. Oraları çizip, mesela ben de son 2 veya 3 odayı çizmişti sonuncu çizimde. Onları da çizip haritalandırmayı tamamen bitiriyor. Unutmayın, saçaklı halılara çok fazla takılıyor. Şegi halılarda takılıp kalıyor ve 10 santimden yüksek olmayan, derinlik olarak 10 santimden yüksek olmayan yerlerde takılıp kalıyor. Hem makineye zarar verir hem çizdiği haritayı tamamen silip baştan başlayacağı için ister istemez sinir sistemlerimizi de bozuyor. Bu yüzden bütün bu detaylara dikkat ediyoruz. Haritalandırma sonrası bölme, renklendirme, odalara isim verme işlemini de başka bir videoda anlatacağım. Lütfen abone olun, beğenin.